Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Apple telefonlarda uygulamalarda gelen reklamları önlemenin nasıl yapılacağını göstereceğim. Google'a giriyoruz öncelikle. DNS AdGuard yazıp arıyoruz. Aşağı iniyoruz. Genel AdGuard DNS sunucusuna bağlan diyor. Buraya basıyoruz. Aşağı iniyoruz. Yönetim No 2 yazan kısım solda ok var. Ok işaretine basıyoruz. iOS'u seçiyoruz. iOS'u seçtikten sonra yapılandırma profilini indir diyor. Yapılandırma profilini indiriyoruz. İzin ver diyoruz. Kapat diyoruz. Bitti diyoruz. Çıkıyoruz buradan, ayarlara geliyoruz. Ayarlarda profil indirildi diyor. Profil indirildiye basıyoruz. Yükle diyoruz. Şifremizi giriyoruz. Tekrar yükle diyoruz. Yükle diyoruz. Bitti diyoruz. Şu anda bizim DNS'ye otomatik olarak değil, DNS AdGuard'ı ekledi. Şu anda bu şekilde yaptığınızda herhangi bir uygulamada, reklam gelen uygulamalarda açıp deneyebilirsiniz. Reklam bir sefer yani bir sefer gelebilir ilk başta. İlk başta gelmesini istemiyorsanız yeniden başlatabilirsiniz telefonunuzu. Yeniden başlattıktan sonra herhangi bir uygulamaya girdikten sonra hiçbir uygulamada reklam gelmeyecektir. Bilginiz olsun. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.